Oğlum bu şehir yetim bir şehir. 2 gün sonra unutursunuz diye sırf bu videoyu çekiyorum. Yolun halini görüyorsunuz. Her yer buz. Yani 4-5 gündür böyle yağış var. Yani yapman gereken ilk şey yağışın başladığı andan itibaren yol tuzlaması yapacaksın. Yani başka yapacağın bir şey yok. Yolları tuzlayacaksın. Bu kadar buz olmayacak. Biriken kar bu kadar sıkışmayacak. İnsanlar rahat yürüyecek. Arabalar rahat gidecek. Yani senelerden beri böyle bir şey görmedik burada. Yani yönetiliyor muyuz, yönetilmiyor muyuz belli değil. Hiçbir şekilde hiçbir afet durumunda, hiçbir normal doğa olayında bir acil durum yönetimi diye bir şey yok. 2 gün sonra kazma kürek elinde 2-3 tane işçi çıkar, fotoğraf çeker şurada. Ondan sonra iş yapıyoruz diye internete atarlar, Facebook'a falan atarlar. Ya bu yani. Ya oy verdiğimiz seçim döneminde peşinden it gibi yarıştığımız insanların iş taşın altına elini koymaya geldim mi bize yaptıkları muamele bu. Hani benim kapıma kadar gelip abi şunu oy ver, abi bunu oy ver, abi kurban olayım, abi bilmem ne diye götümde gezdiğimiz adamlar var yani. İşte o adamların biz vatandaşa, biz namuslu insanlara çektiği muamele.